Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Kaleni Koru uygulaması yapacağız. Ben tasarımı bu şekilde yaptım. Ama siz hani kale korumak ya, önce bir oyundan bahsedeyim. Bu şekilde hemen yandım tabii. Bakın top sürekli olarak yer değiştiriyor ve biz kendi tarafımıza geçmemesini sağlıyoruz. Buradaki oyun size de tanıdık geldi mi? Aslında bir futbol maçı da olabilir. Yani tasarımı buraya ben kırmızı ve mavi çizgi koydum ya. Siz buraya bir insan koyabilirsiniz. Yani kukla olarak insan koyabilirsiniz. İki tane futbolcu. Ya da buraya ben siyahla kahverengi çizgi koydum ya. Siz kale koyabilirsiniz. Eğer top kalenin içine girerse gol oldu gibi şeyler yazabilirsiniz. Tasarım size kalmış. Önemli olan kodlar, kodlarla neler yapacağımız. Uygulamayı bir kere daha başlatayım. Mavi sağ sol ile hareket ediyor. Kırmızı A ve D ile hareket ediyor çocuklar. Amaç topu kendi tarafına geçirtmemek. Yandım. Yine mavi kazandı. Şimdi kodlarımızdan kısaca bahsedeyim. Kırmızı bu taraftaki oyuncumun kodları bu şekilde. Oyun başladığında ikisinin de tam ortaya gelmesini sağlıyorum. Ve hareketini. Şimdi ileri geri gitmiyor. Sadece sağa ve sola gidiyor kuklalarımız. O yüzden sağa ve sola gitme komutlarını yazdım. Aynı şekilde mavinin de. Peki top ne yapacak? Top sürekli olarak ilerliyor ve kırmızı ile maviye çarptığında geri dönüyor, rastgele bir yere gidiyor. Turuncu ya da siyah değdiğinde de birilerinin kazandığını haber veriyor. Şimdi hep beraber yeni bir uygulama açalım ve yapmaya başlayalım. Evet çocuklar, yeni projemi açtım. Kedimi siliyorum. İki tane kuklamı çizeceğim. Kukla seçiminden çizime geldim. Daha sonra buradan çizgiyi seçtim ve kalınlığımı çocuklar 20 yapıyorum. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben birinci kuklamı lacivert yapmak istiyorum. Daha sonra ortaya şöyle bir dümdüz çizgimi çizdim. Birinci kuklam tamam. Şimdi çocuklar ikincisi de bunun aynı uzunlukta olacak ya. Ben buraya tekrardan kukla çiz dediğimde aynı uzunlukta çizemeyebilirim. O yüzden buradan sağ tık yapıp kopyasını çıkarıyorum. İkincisi geldi. Bunun sadece şöyle okla tıklıyorum ve <clears throat> rengini değiştiriyorum. Kırmızı yaptım çocuklar. O zaman bunun ismine kırmızı, bunun ismine mavi diyorum.
Aynı uzunluktalar. Sadece aynı uzunlukta yapmak için kopyasını çıkararak böyle bir işlem gerçekleştirdim. İki tane kuklamı çizdim. Şimdi ben dekorlardan, yani en uygun dekoru seçebilirsiniz çocuklar. Size kalmış. Ben ise düz renk kullanmak istiyorum. Ve bitmap'e dönüştür diyerek boya kovasını seçerek kendi istediğim bir rengi seçiyorum. Mesela turuncumsu bir renk seçtim. Bu da fazla açık oldu. Gözümüzü yorabilir. Biraz daha saydamı. Böyle bir renk seçmek istedim. Sizin de burada istediğiniz dekoru seçmenizi ya da istediğiniz rengi koymanızı istiyorum. Daha sonra topumuzu ekleyeceğim. Kukla seçimine tıkladım. İlk sayfada karşımıza geliyor top. Topu da bu arada istediğiniz renk seçebilirsiniz. Ya buradan istediğiniz renkler ya da neydi? Doldur seçeneğinden kendi rengimizi seçerek doldur diyebilirdik. Bu size kalmış çocuklar. Ben bu moru kullanmak istiyorum. Şimdi başlayalım kodlamaya. Ben istiyorum ki bu burada başlasın. Bu da burada başlasın. Tam ortalayalım. O zaman maviyi kodluyorum. Oyun başladığında konum olarak X 0'a Y 150'de başlasın çocuklar. Tam olarak ortası burası. X 0'a Y 150. Şimdi kırmızıya tıklıyorum. Buna da aynısını diyeceğim. Ama bir farkla kırmızıya tıkladım. Oyun başladığında hareketten X 0'a Y bu sefer eksi 150 çocuklar. Tamam. Bu şekilde ikisini karşılıklı yaptım. Daha sonra neydi? Bu iki tane kuklamızın ileri geri gitmesi değil, sadece sağa ve sola gitmesi gerekiyordu. Maviyi kodluyorum. Diyorum ki oyun süresince yani sürekli tekrarla. Eğer şimdi maviyi kodluyorum. Mavimiz A ve D ile sağa sola gitsin. Klavyedeki A tuşu ve D tuşuyla. Kırmızımız da sağ ok ve sol okla gitsin. O zaman algılamadan A tuşuna basıldıysa sola gidecek çocuklar. Sola gitmek ne demekti? X konumunu eksi 10 değiştir. X konumunu eksi 10 değiştir. O zaman sağa gitme kodlarını da yazalım hep birlikte. Eğer algılamadan D tuşuna basılırsa bu sefer neydi sağa gitme komutu? X konumunu 10 değiştir. Bakalım, oyunu başlatıyorum. A ve D'ye basıyorum. Süper, hareketimiz mükemmel. Şimdi kırmızıya yapacağım çocuklar bunu.
Kontrol oyun süresince eğer klavyedeki sağ ok tuşuna basılırsa, algılamadan sağ ok tuşuna basılırsa neydi sağ ok? X konumunu 10 değiştir. Eğer klavyedeki sol ok tuşuna basılırsa, sol ok tuşuna basılırsa neydi? X konumunu eksi 10 değiştir. Bitti çocuklar. İkisinin kodları bu kadar. Bakın hareketi ikisinin de sağlanıyor. Şimdi gelelim topun kodlarına. Topumuz. Topumuz oyun başladığında tam ortadan başlasın. Oyun başladığında, yani yeşil bayrağa tıklandığında tam ortadan başlaması neydi çocuklar? 0'a 0'dı. Tam ortadan başlama kodu. Peki buradan başlasın. Şimdi rastgele bir yere gidecek. Bir yönüne doğru yönelecek. Daha sonra ilerlemeye başlayacak. Burada 90 yönüne yönel var. Eğer ben 90 dersem bakın. Ama bir de hareket ettireyim. Bir de diyeyim ki sürekli tekrarla ileri git diyeyim. Şimdi bakın. Bakın hep aynı yere gidecek oyuna başlattığımda. Ama ben istiyorum ki hep farklı bir yere gitsin. Rastgele bir yere gitsin. O zaman neydi rastgele götürme komutumuz? Operatörlerden rastgele sayı seçsin. Peki kaçta kaç dereceyi seçsin? Şimdi yönüne yönel ya, burada yazdığımız şey bizim derece. Derecemiz eksi 45 ile 45 derece olsun çocuklar. Bakın yukarı ile başlıyor. Ama rastgele. İlk mavi ile başlıyor yukarıya yönelerek. Bunu geniş de tutabiliriz. 1 ile 360 da diyebiliriz. Bakın buraya geldi, buraya, buraya. Böyle kalsın. 1 ile 360 arasında rastgele sayı seçsin. Daha sonra çocuklar. Şimdi topum benim kenara geldiğinde hala gitmeye çalışıyor. Kenara geldiğinde ne olacak? Kenara geldiyse geri sekmesi lazım topumun. O kodumuz nerede biliyor musunuz? Harekette. Kenara geldiysen sektir. Bakın. Sanki gerçekten topumuz sekiyor gibi.
Şimdi topun hareketini sağladık. Rastgele ilerliyor ve kenara geldiğinde sekiyor. Ne yapacağız çocuklar? İlk önce bizim topumuz bu mavi ile kırmızıya değdiğinde nasıl davranacak onu yapacağız. Diyeceğim ki eğer maviye değiyorsan, bunu da kodlayalım. Söylediğimizi kodluyoruz şu an. Eğer değmek bir renge değdiğini nasıl algılıyorduk? Algılama sekmesinden. Rengine değiyor mu? Hangi rengine değiyor mu? Buradan renk seçiyordum. Geldim önce maviyi kodluyorum. Mavi rengine değiyor mu? Topum mavi rengine değdiğinde geriye doğru dönecek değil mi çocuklar? O zaman yine bir yönelme söz konusu var burada. Yönelme söz konusu ama nereye doğru? Geriye doğru yönelmesi lazım. O zaman operatörlerden diyorum ki geriye doğru gelmesi için 90 ile 180 arasında bir yere yönelmesi lazım. Bakayım. Bakın. Bakın aşağı doğru geliyor. Yukarı gitmekten vazgeçiyor topun maviye geldiğinde. Çünkü öyle olması lazım. Şimdi kırmızıya yapalım çocuklar. Kolay yönden bu eğerin üzerine geldiğinde sağ tık yapıp kopyasını çıkarttım. Aşağıya ekledim. Şimdi mavi rengi değil de sıradaki rengimiz neydi? Kırmızı. Kırmızı rengine değdiğinde ne olacak? Bu sefer 90 ile 180 değil 0 ile 90 arasında. Buraya geldiğinde yukarı doğru yönelecek. Başlatıyorum. Çok kötü başladı. Bir daha başlatıyorum. Bakın. Doğru. İkisine geldiğinde diğer tarafa doğru yöneliyor. Peki çocuklar, biz buraları çizgilerimizi çekmedik. Doğru değil mi? Nereye değdiğini nasıl belirleyeceğiz? O zaman hemen dekora geldim. Dekorlar dedim. Burada bizim çizgi çekmemiz gerekiyor. Vektöre dönüştürdüm ve çizgimi seçtim. Mavinin arkasındaki çizginin rengi dilerseniz açık mavi olsun ya da size kalmış çocuklar. 20 kalabilir. Ben şimdi buradan bir çizgi çektim. Bakın dekoruma geldi. Top buraya değdiğinde yanacak. Şimdi kırmızının arkasındaki de kırmızıya uygun bir renk olsun. Turuncumsu olsun böyle. Geldim. Buradan da çizgimi çektim. Süper. Gördüğünüz gibi eşit boşluklu oldu. Siz de bu çizgileri çekersiniz. İstediğiniz renkte yapın çocuklar.
Şimdi gelelim yine top kodumuza. Eğer bizim topumuz maviye değiyorsa geri yöneliyor bu tarafa doğru. Eğer kırmızıya değiyorsa geri yöneliyor. Bir de kenara geldiyse sektir dedik. Kenara geldiği gibi sekiyor. Kenara geldiğinde sekiyor. Peki topumuz bu maviye değdiğinde ne olacak? Açık maviye. Diyecek ki kırmızı kazandı. Doğru değil mi? Eğer kırmızı topu bu tarafa atabilmişse kırmızının kazanması gerekiyor. O zaman başlıyorum. Eğer değiyor mu rengine? Hangi renge? Hemen seçelim birlikte. Mavi rengine değiyor mu? Mavi rengine değiyorsa ne diyecekti? Kırmızı kazandı. Görünümden desin ki 2 saniye boyunca kırmızı kazandı desin ve her şeyi durdursun çocuklar. Kontrolde uygulama bitmiş olsun. Her şeyi durdursun. Başlıyorum. Bakın kırmızı kazandı. Ve daha sonra hareket edemiyorum çünkü bitti oyunum. Yeni bir oyuna başlıyorum. İlerideki zamanlarda biz birlikte puan kavramını da öğreneceğiz. Puan vereceğiz, can vereceğiz. Oyunu kimin bitirip kimin kazandığını hani belirli bir candan sonra belirleyeceğiz. Geliyorum ben şimdi turuncuya değme olayına. Yine eğerin üzerine gelip sağ tık yapıp kopyasını çıkardım çocuklar. Diyorum ki eğer turuncuya değiyorsa bu sefer de ne olacak? Mavi kazanacak. Mavi kazandı. Bakın. Oyunumu başlatıyorum. Aa, hemen yandım. Çok hızlı hareket ediyor çocuklar. Bunu iki kişi oynadığınızda çok eğlenceli bir oyun aslında. Bakın. Şimdi ben sizlerin bu uygulamayı yapıp bana video çekmenizi istiyorum. Sizleri de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.